Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi abone özel video çekeceğiz. yirminin ikisi burada. Burada balonlar var. Hep iki yazıyor. Sıfır burada. <laughs> Evet, hep iki falan yazıyor. Boş ver. Evet arkadaşlar, arka plan var. Gel, gel sen de. yirmi abone özel video. Gözükmüyor ki. yirmi abone özel video arkadaşlar. Başka bir yerde çekiyorum bu sefer. Yine aynı <laughs> Evet arkadaşlar, yirmi abone özel video. Herkes video istemişti. Herkes video çek falan demişti. Evet. Sonunda video geldi. bin abone özel şey çekeceğiz dedik. Ee, video. Video değil aslında da. otuz aboneye de falan çekeriz. Bak bin abone de şarkı yapacağız ya. Ben o şarkıyı yaptık. Ee, o şarkıyı yaptık. Sözleri falan her şeyi hazırladık. Bak tam bu, bu altı gün sürecek. Ya da bir hafta yedi gün var, tamam mı? otuz abone olunca o şarkıyı söyleyeceğim. Şans. Son şansınız arkadaşlar. Bakın şuradan göstereyim mesela. Burada iki var. Böyle gözüküyor. Bak şurada iki var. Burada hep ikiler var. Gel. <laughs> Evet. yirmi abone özel video arkadaşlar. Herkes video istemişti. Kardeşim de geliyor. Şimdi ip atlama challenge yapacağız arkadaşlar. Bir dakika bekleyin ama bunun durdurması yok değil mi? Aynen yok. Ben şu an tabletten çekemiyorum. Tabletim kırıldı. O yüzden de video çekemiyorum. Merhaba yap. El, El salla. Hala içeceğim mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Video buraya kadar olmayacak tabi. Emir Ağa'dan <laughs> gibi değil. <laughs> Şaka. Onlar da video çekiyor. Evet arkadaşlar, yirmi abone özel. Ben hemen ip alıp gelsem. Siz orayı ilerletirsiniz. İp alsam ama arayacağım beş saat boyunca. Evet arkadaşlar, yirmi abone özel video. Perşembe yarın kardeşimin de doğum günü. O yüzden bir şuna yirmi like falan gelsin. yirmi abone özel. Değil mi Melis? yirmi iki abone olduk. Böyle ilerleyelim. Hızlıca ilerleyelim. bin abone, bir milyon, iki milyon, üç milyon, dört milyon. Geçelim herkes. Değil mi? Değil mi Melis? beş yüz, dört yüz, üç yüz yıl sonra acaba kaç abone oluruz? Abone olursanız daha hızlı olur. Daha hızlı büyürüz. Kanalımız daha hızlı büyür. Bye.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Hı. Video buraya kadar değil. on dakika falan olsun. Çünkü yirmi abone özel video. Evet. yirmi abone. Şimdi sonunda yirmi abone bir olduk. Hadi. Çok güzel videolar gelecek. İlk defa burada çek. Happy birthday. Ne yapalım? Bak balonlar var. Hepsini alsam. Şurada baby shark'lı balonlar var. Şurada da baby shark'lı var. Şurada da bir baby shark. Evet. E, üç tane balon.
Nene. Abi.
<laughs> Abi.
Mini.
Melis. Abi. Evet. yirmi abone olduk. Hiç video gelmiyordu. Herkes istedi. Herkes dedi. Bir video. Melis bunu buraya. <laughs> Herkes dedi. Bir bir abonen çoğaldı. Bir video çek. Video çekmeyi çok istiyoruz diyorlar. Herkes yeni video yazıyor yorumlara. Herkes yeni video istiyor. İnşallah bu bu kanala yüklenir.
Dede.
Bilmiyorum, bir hafta sonra belki anca video gelir. Melis top getir.
Melis bak top burada gel. Top burada.
Top getir. Evet arkadaşlar. Bütün balonları getiriyor ya.
Top top bak orada.
Hepsini bir anda alıyor. Getir. Kardeşimin topu. Bir hafta sonra falan Ege ile konuşarak belki Ayaz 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 şarkısı var ya, Enes Batur yeni. O şarkıya belki tepki gelir. Yani tepki çekeriz. Yorum falan yazarız. Çok değişik şeyler. Hey.
Baby.
yirmi abone mi olduk?
Taiwan.
Melis yirmi abone mi olduk? Evet diye. Evet mi? yirmi abone. <laughs> Yapamadım. <laughs> Melis ne istiyorsun? Like atıp abone olmalarını mı istiyorsun? Evet diyor.
Evet.
Like atıp abone olun arkadaşlar. Evet. Melis like atıp abone olmalarını mı istiyorsun? Evet mi?
Evet.
Evet diyor. Bakın şurada Melis patlatacağım mı bu? Ya burada trambolin. Belki zıplama challenge gelir. Bakın. İşte iki burada. Öbürleri burada. Böyle çeksem.
Mami, di, da, di, da,
İnşallah şöyle gözükmez, böyle küçük gözüküyor. İnşallah küçük gözükmez. Bak böyle küçük gözükmüyor diye biliyorum. Ben böyle video çekmeye çalıştım, denedim falan. yedi dakika olmuş.
Abi, mini, nene,
on dakika oldu. <laughs> Böyle. Bu abiymiş, bu Melis'miş, bu da neneymiş. Nene dedi, anneanne.
ne, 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 mini,
Hepsi nene. A, bu ne Melis, abi, nene. Melis de iki yaşına girdi.
abi, nene, nene, anne, nene,
Girecek. Aslında bu yirmi, ha, şu yirmi, yirmi değil.
nene, nene.
Eh, böyle yirmi oldu. <laughs> yirmi bir. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşte video buraya kadar. Burada ne varmış ya? <laughs> Çığlık, çığlık yazıyor. Şöyle yapayım. Belki oluyordur böyle. E nasıl oluyor arkadaşlar? Saçımı falan kestirdim, böyle değiştik bir şey. Değişti. Evet arkadaşlar, burada iki var. Evet arkadaşlar, bu video yirmi like gelirse, yirmi like gelirse çok güzel. yirmi abone olduk ya. yirmi like de gelsin. Büyüyeceğiz. Büyüyeceğiz arkadaşlar. Videonun işte sonuna geldik. Şurada e, şurada iki tane video var. Şurada ve şurada iki tane video var. Koyarım onları az sonra. Şurada ve şurada iki tane video var. Şurada da bir karakter, işte adını unutuyorum arkadaşlar. Yani burada böyle bir boru şeklinde bir şey var. Oraya tıklayıp abone olabiliriz. Kara ka, tür ne öyle bir şey işte. Kafam karışıyor. Hep söyleyemiyorum ben bunu işte. Ve şurada böyle Şurada abone olabilirsiniz. <laughs> Biz çekil çekil. Şuradan abone olabilirsiniz. Şurada da evet, şurada da böyle iki tane video var. Onlara tıklayıp onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bay bay.
Bye bye.